Küçük Laz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Stars oynayacağız. Ben bu oyunu uzun zamandan beri oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunum levelim 64. Bugün hemen önce şu hediyelerle oyuna başlayalım. Sonra Tony Star 100 altın göndermiş. Kabul edelim hemen. Sonrasında madeni para. Gördüğünüz gibi normal saat başı 25 altın veriyor. Bir de ücretsiz ödüller bölümünde video izleyerek 150 altın alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da kapatıyoruz. Orayı boş verelim. Ve hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Birebir oyuna. Öncelikle arkadaşlar burada oynamak istediğim oyun, benim en çok sevdiğim oyun Meksiko. 10.000 ödülü var. 5000 giriş ücreti. Arkadaşlar bu masa 3 dakikalık. 3 dakika içinde en çok gol atan kazanıyor. Ben en çok bunu seviyorum. Neden bunu seviyorum? Çünkü biraz bu oyun sabır isteyen bir oyun. Ben de çok sabırlı biri olmadığım için burada hemen o vakit bitiyor ve oyun sona eriyor. Ama şöyle bir durum var. 3 dakika içinde atıyorum 1-1, 2-2 ya da 0-0 olursa eğer maç uzatmalara gidiyor ve altın gol uygulaması, yani golü atan kazanıyor. Hemen bu oyuna başlayalım. Bakalım rakibimiz kim olacak? Arkadaşlar daha önceki videodaki arkadaşımız tekrar geldi. Misafir girişiyle. Yine aynı arkadaş denk geldi. Ve hemen başlayalım. Oyuna ben başlıyorum arkadaşlar. Ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda süre daralıyor. O da benim yaptığımı yaptı. Evet. Şuradan şöyle bir atış yapmak istiyorum. Bazen bu atış arkadaşlar sol taraftaki bu halkaya, artık oyuncu diyorum ben ona, ona vuruyor ve içeri girme ihtimali yüksek olabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bir atış denemesi yapalım. Maalesef arkadaşlar çok kötü bir denemeydi bu. İlk golümüzü bunun yüzünden yedik. Şimdi daha hızlı oynamamız gerekiyor. Çünkü bu oyun süreli. Top güzel bir yerde kaldı şimdi. Bakalım rakip bunu nasıl oynayacak. Şu an defans yapmak istiyor galiba.
Şu anda bekliyoruz çünkü o da bekliyor. Süreden kazanmaya çalıştığı için o da bekliyor. Topa vurmasaydı ben ona gösterecektim nasıl gol atılır diye, ama topa vurdum. Hadi bebeğim oyna lütfen. Top o köşeden çıkmadı arkadaşlar. Oradan bir çıkarsa bir vurma şansı elde edebilirsek beraberlik içten bile değil. <laughs> Maalesef. Maalesef Makmazey golü yemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçı devam etmeye gerek yok. Boşa zaman harcadık. Direkt bu oyundan çıkalım. Terk edelim. Bu da sana kıyam olsun. Almak istemiyorum. Kaybol. Arkadaşlar 11.544 altınımız var ve 10.000'lik bir masaya girelim. Ve süreden dolayı bekleme yapmayalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu da genelde unutuyorum. Ben videonun en sonunda söylüyorum. Şu ilk defa unutmadan başta söyledim. Rakip güzel. Sağ güzel. Ama ben hiç güzel değilim galiba. Kötü bir vuruş oldu. Rakibin vuruş da çok hoş olmadı tabi. Evet. Güzel bir vuruştu aslında ama maalesef ki aradan çıkmayı başardım. Şimdi bu topa nasıl vursak? Şundan bunun köşesine vursak maalesef. Maalesef düşündüğümüzü yapamadık arkadaşlar. Şimdi sıra onda vurdu. Güzel. Buradan güzel bir şut denemesi yapalım. Biraz şöyle girersek ya da şöyle çok girmeyelim. Çok kötü bir yere gitti ya. Çok şanssızız bugün, çok. Neden böyle şanssız bilmiyorum. Golü yedik. Yapacak bir şey yok. Hemen Direkt defansa yönelik oynayalım ve defansın orasını açalım. Şimdi orayı açtık. Bu ters oynuyor arkadaşlar. Biz dikine oynayalım. Hadi biraz daha dik şekilde vursaydı belki de kaleye girebilirdi ama maalesef yemedim. Oo, çok güzel bir vuramayış. Vuruş diyemeyeceğim. Vuramayış çünkü bu. Evet arkadaşlar, şöyle bir artistik yapalım bakalım artistliğimiz yiyecek mi? Aa, yemedi maalesef. <laughs> Biraz daha geriden girmemiz gerekiyordu. Biz artistik yapıyoruz, girmiyor, adamın gibi bedava giriyor. Böyle bir şans yok ya. Vallahi yok ya. At at, o da girer. Sen her vurduğun gol oluyor zaten. Arkadaşlar adam hile mi yapıyor ben anlamadım ya. Bu kadar gol atmak rahat. Ya da böyle bir şanssızlık yok ya. Yok maalesef yok ya. Sen de git ya, neyin nesisine burada ben anlamadım ya. <sighs> Ne yapalım, 1544 altınımız kaldı. Hangine yeterse onu oynayalım. Şuradan hepsini sürelim. 4 golle bakalım rakip kim olacak. Genellikle arkadaşlar buralara level olarak düşük olanlar daha fazla rağbet göstermekte. O yüzden deneyimsiz kişilerle oynamak daha güzel bence. Ben de şu an onu deniyorum. Evet, hemen açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 4 gol atan kazanıyor. Buradaki altınlar, kazanılan altınlar çok yüksek olmuyor ama top çok terste kaldığı için karşı tarafa ters köşe yapmak istedim.
Rakibin oynaması bekleniyor. Hadi rakip oyna. Evet bebeğim böyle işte. Topa güzel vurduk fakat topun gidişini yine biz durdurduk. Evet artık gol atmanın vakti geldi ve geçiyor. Ah, yok arkadaş, yok yok yok. Bu kadar kötü bir şans yok bugün. Hadi bebeğim bekleme hadi. Hadi at, hadi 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 at. Ben ilk golümü atamadım, bari sen at. Arkadaşlar bu topu buradan çıkarmak ne kadar imkan dahilini bilmiyorum ama deneyeceğiz. O güzel çıkardık. Allah'tan orada bir oyuncumuz vardı da çıkarabildik. Evet inşallah şuna biraz sürtme yapmaz da ilk golümüzü atarız. Şuradan bir bakalım. Yüksekliğine bakalım. İyi vuralım. Ve gol. Güzel. İlk golümüzü attık. <laughs> Evet. Yine biz attık arkadaşlar. Bütün golleri biz atıyoruz. Ama hangi kale? Kal orada. Kal orada. Onun olsa kalırdın ama. Ya şöyle var ya, zorlan topa vuran adamlardan, oyunculardan nefret ediyorum. Biraz ya vur gitsin nereye gidiyorsa ya. Şuna bak. Şurada şöyle. Ah oradan girmez ki. Görürüm ben o zaman senin yavaş vurmalarını. Evet. Evet, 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 evet. Oyuna bakalım. Olmadı. Şuradan bir gol atmamız lazım arkadaşlar. Biraz daha girsek. Evet. Ve gol. Ve gol. Ve gol. 2-1.
Şuradan bir deneme yapalım. İşte şu arayı yarmak için yeterli güçte olmuyor. Bu sefer ikinci golü kendi atacak galiba atsın arkadaşlar. Çünkü bütün golleri ben attım. Biraz da o atsın. Öyle boş boş yatmayla <laughs> olmuyor bu işler. Hadi Ramin. Biraz Ramin'i analiz edelim bu arada. Açılırsın Ramin, çok güzel olacak. 21 milyon. Gayet çok harcama yapan bir arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün şans 3. gole kadar bizim yanımızda. 4 gol attık ama maalesef 4 golle bir tane oyunu henüz kazanmadık. Çünkü her kaleye o gol attık. Tamam, güzellerde kaldı. Bakalım Ramim ne yapacak? Yine mızmızlığını yapıyor. Sanki 5-0 önde süreden yemeye çalışır gibi bir oyunda şu an. Hadi bebeğim, canlı biraz, canlı biraz, canlı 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 canlı, heyecanlı. Şöyle aç orayı bari. Bir bok yaptığın yok. Surun. Ah, oradan girmez ki oraya. Oradan oraya girmez ki. O zaman görürdüm ben seni Ramin. Şu oyun oynayış tarzına bak ya. Şu oyun oynama tarzına bak. Çok da komik. Güzel bir atış yaptık fakat olmadı, yemedim. Şimdi sıra Ramen'de. Hadi Ramen, hadi Ramen. Ya bu kadar nalet bir oynama şekli yok ya. Düzgün oyna şu oyunu da. Neyi bekliyorsun ya? İşte az önce bundan bahsettim arkadaşlar. Sabırsız biriyseniz oyunu kazanmanız zor. Biz de Ramin gibi yapalım. Madem öyle. O oynasın. Tamam, buyur hadi.
Oyuncuları alalım derken bütün hepsiyle kaleyi daha güzel kapattık arkadaşlar maalesef. Ama o topu oradan çıkarırsa iyi olur fakat topun kaldığı yer iyi bir yer değil. Şuradan bir vuralım. Evet, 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 evet. Ah, ah, ah. Hep kenardan, hep köşede kalır mı bu ya? Şimdi şuradan güzel bir vuruş yapmamız lazım. Hadi bakalım. Maalesef, maalesef, maalesef. Daha yandan girmemiz gerekiyormuş ama bu sefer de topu o kadar itmeyecekti. Ama bu arada gol yiyeceğiz maalesef. Ramim'den. Onu bile zor attı. Onu bile zor attı. Hadi Ramim bu kadar. Maalesef. Maalesef. Yine yenildik, yine yenildik, yine yenildik. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki sefere başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler ve geceler. Hangi saat ve zamanda izliyorsanız.